Bu akşamın kahramanları gelecek. Tam 6 büyük çınarımız gelecek. Onların bize naklettiklerini dinleyeceğiz. Çekmeköy tarihine ve ailenin önemine dair izler bulacağız beraber. Soyları Orta Asya'ya uzanan Ömerli mahallemizin çınarlarından Hüseyin Mutlu amcamız, sağ ol Hüseyin amca, sizlerle yakın tarihte yaşanan sosyal olayları aktaracak ve yeni nesillere çok değerli tavsiyelerde bulunacak. Çekmeköy'ün yakın geçmişine dair bir yaşam vesikası olarak Ekşioğlu Mahallesi'ne soyadını veren Mehmet Ekşi amcamızın, hey maşallah, dimdik kale gibi Allah'ın izniyle, atom atom. Evet, Rize ilimiz ile Çekmeköy arasındaki doğa harikası benzerlikler nedeniyle göç ettiğini ilimizden göç ederek Çekmeköy'e yerleşen Ayşe Gözel teyzemizin ablamızın. Allah razı olsun. Yugoslavya kökenli, Sarıgazi doğumlu Hulusi Gündüz amcamız. Baban mı? Ben de korktum, Hulusi amca dedi, delikanlı çıktı karşıma. Delikanlı. Maşallah. İhtiyar delikanlı. Allah razı olsun programlarında. Yalnız ilkini başlatıyoruz. İnşallah her ay devam edecek. Evet, bu güzellikleri izleyeceğiz hep beraber. Ben şimdi sizlere sırasıyla bu belgesellere geçmeden önce sizlere bu güzellikleri gerçekten ilk kez başlatan ve Çekmeköy Belediye'mizin de inşallah bu ilke imza atmasıyla dolu dolu bir programla inşallah ülke çapında güzelliklere vesile olur diyoruz. Ve sizlere bu akşam çok değerli konuklarımızın da arada bulunmasıyla başlatmış olduğumuz programa protokol konuşmalarına geçmek istiyorum. Ve ilkin sizlere hem hoş geldiniz demek üzere hem de bu güzel programı selamlamak üzere AK Parti Çekmeköy İlçe Başkanımız Sayın Şahabettin Yüksel Bey'i alkışlarla mikrofona davet ediyorum.
Hoş geldin.
Çok kıymetli kaymakamım, çok kıymetli belediye başkanım, belediye başkan yardımcılarımız, ilçe başkan yardımcılarımız, ilçemizin çok kıymetli kadın kolları başkanı, ilimizin çok kıymetli yaşlılar komisyon başkanı ve ekibi ve bugün burada büyüklerimizin özellikle ellerinden öperek Sayın Başbakanımızın selamıyla sizleri selamlamak istiyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Yapan sevgili başkanımız Ahmet Poyraz geliyor.
Şahsen ben kendi evinde büyürken hep yaşlıların içinde büyümüş bir kardeşinizim. Benim babaannemin annesiyle, annemin babaannesiyle yıllarca beraber yaşamış bir kardeşinizim. Ve bakın hiç mübalağa etmeden sadece burada söylemiyorum. Her yerde söylediğim bir söz. Eğer bizler bir yerlere gelebilmişsek, benim o babaannemin annesi, biz nine derdik, nene derdik, ondan aldığım dualar sayesindedir. Hem bana para verirdi hem dua ederdi. Düşünün böyle bir yaşlı. Size hem veriyor hem dua ediyor. Bakın bunun zevki çok bir başka.
Ve alkışlarla Çekmeköy Kaymakamımız Sayın Mehmet Aslan Bey'i konuşmalarını yapmak üzere mikrofona davet ediyoruz.
Bizim insanımız büyüklerine bir devlet yönetimi gibi bakarsak, büyükler evimizin cumhurbaşkanlarıdır. Paraya pula bakmazlar ama saygının simgesidirler. Baş köşede otururlar. Bayramda, seyranda önce elleri öpülür. Her zaman dışarıdan geldiklerinde ayağa kalkılıp yer gösterilir. Bu bizim kültürümüzün ana maddesidir. Onun için muhasebe yapacaklardır. Ben bu filmin neresindeyim? Ben bu saygıyı gösteriyor muyum? Ben bunu insani, vicdani, neslin görevi olarak yapıyor muyum, yapmıyor muyum diye kendisini bir hesaba çekeceği inancıyla en büyük desteği herhalde genç nesle vermiş olacaksınız. Ve o nedenle de tekrar tekrar sizleri kutluyorum. Ben tabii daha henüz yaşlı amcalarımızın, teyzelerimizin ne dediklerine bakmadım ama yine eğer mikrofon uzatılır çok isterdim.
Bunu söylemenizi
İnsanlar yarına keşkeye yer bırakmadan gençken, eli ayağı tutuyorken, daha yapabiliyorken yapmalarını arzu ettiğiniz neler varsa onları da tavsiye ederseniz bence gençlere de
Arkadaşlarımız gittiler, röportaj yaptılar ve onlar anlattılar, biz dinledik. Şimdi birlikte izliyoruz.
Hulusi amcayla başlıyoruz. 70.
Yaşam uzun bir yolculuktur. Çoğu zaman bozuk yollarda sarsılarak geçeriz hayat denen taşlı yolları. Bu bölümde sizlere o yolların üstadı bir çınarı anlatacağız.
Yaşım 1938 doğumluyum, 73 bitmek üzere. Bizim kökenimiz Yugoslavya, dedelerimiz, şeylerimiz yani o oradan gelme, Arnavut olarak dedelerimiz, şeyimiz falan. Yani bizim dedelerim çok eski Osmanlı zamanında geldi. Benim babamın dedesi mesela burada padişahın arabacısıymış, Arabacı Ahmet Ağa diye geçer. Benim mesleğim neçberlikti. Askere gitmeden sonra şoför olduk tabii. Şoför daha önce buraları Sultan Çiftliği, Alemdağ, Reşadiye bunlar dağ köyüydü. Mesela orman işletmesi makta gösteriyordu. Kışın kesiyorduk. Yazın da onları şey diyorduk, ormandandı geçimleri. Bu köylerin geçimleri ormandandı. Buradaki yetişmedik ama evleri duruyordu. Rumların evleri, Alemdağ'ında Ermeni evleri vardı. Paşa Köyü de Rum köyüydü. Yani babamız anlatırdı. Türk çeteleri, Rum çeteleri çatıştığı zaman böyle, hatta bu Çınar 80'lerin oraya Milti diye bir Rum çetesi varmış. Yani bütün şeyleri falan, mallarını alıyormuş, şeyini alıyormuş, soyuyormuş bütün şeyleri. Taşdelen ormanı hep meşelikti. Meşe ağacı. Sonradan bu meşeleri kesiyorlar diye millet kesiyordu, kaçak da kesiyordu. Bu meşeleri şey ettiler, dozerle kazıdılar, çam ektiler. Bu çamı sonradan ektiler. 60'larda falan, 55-60'lara doğru öyle şey ettiler. Bu karşı taraf şeyin, bu Palamutdere'nin şeyi, bu Recep Ağa'dı, orası da meşelikti. Bu Yeni Doğan'ın, Yeni Doğan diye bir şey yoktu.
Yeni Doğan şey yeriydi, Demirci Ağ, mandıra yeriydi. Orada bir şey mandırası vardı, Demirci Ağlı diye geçer. Belki de daha Demirciler diye geçer. Orada 5-600 tane koyun keçi vardı. Çok büyük su vardı, şeyler vardı yani öyle. O sular kayboldu şimdi, şey etmiyor. Yani inekleri şeyleri dereden karşıya geçemiyorduk. Bir yağmur yağdığı zaman imkan yok. Götürüyordu. Bu Paşaköylüler atlarla, Paşaköy'ün hiç at arabası yolu yoktu. Atlarla semer beygirlerinden onlar kömür götürüyor. Kömür yaparlar. Erenköy'e götürürler kömür. Çekmeköy orada evleri gözüküyordu. Aşağı Dudullu'dan at arabası yolu vardı. Bunlar at arabaları gider gelir. Odun, onlar da odunculuk yapardı öyle şeyler. Şimdi bu Sarıgazi Safa'nın bu bizim şeydi yani, Baltacı çiftliği derlerdi. Prens Halim'in. Prens Halim'in çiftliğiydi. Prens Halim evli değildi. Değildi. Onun için mirasçıları yoktu. Mirasçıları yoktu. O zaman devlet el koydu işte. Mirasçısı olmadığı için. Prens gibi şey gibi falan öyle görmedik. Biz normal şekilde gördük hep. Geliyordu, şey diyordu, av elbiselerini giyiyordu, ava çıkıyordu.
Cami
Aşağı akıyor su, gidiyordu. Ümraniye Macur köyüydü, at arabasından gidip içinden şey diyordu. Ondan sonradan Ümraniye oldu. 20 tane ev vardı. O Cafer Ağa Camisi'nin yanı sağ taraf boştu. Selimiye'den askerler gelip orada Tantavi'nin olduğu yerler, orada askerler talim ediyordu. Burada buğday, yulaf, arpa, ondan sonra mısır hep onları keten, çok herkes ketene ekmezdi de zordu onun şeyi. Biz mısır ekerdik, yulaf, arpa ekerdik, buğday ekerdik. Bütün bu aşağısı Şile yolunun altından hep tarlalarımızdı.
Bize neler anlatacak beraber izleyelim.
Bu bölümde de annesinin deyimiyle Atatürk öldüğünde 1 yaşında olan 75 yıllık bir çınarın hayat hikayesini kendi ağzından aktaracağız sizlere. Kadri amcanın kökleri Balkanlara kadar uzanıyormuş. Zamanında badireler atlatarak gelmiş büyük dedesi ve o günden bugüne uzayacak koca bir çınarın ilk köklerini atmışlar burada.
Ben şu anda 75 yaşındayım. Tabii nereden biliyorum onu da? Zaten ben doğduğum zaman, pardon, Atatürk öldüğü zaman ben 1 yaşındaymışım. Yani annem öyle derdi bana. Yani eskiden öyleydi yani. Annemle babam hepsi buralı. Annemin kökü Başıbüyük'ten yani. Yani Maltepe Başıbüyük. Oradan gelme annem. Fakat babam doğma büyüme, babası dedesi buralı. Yani kökenimiz Arnavutlu'ya gidiyor. Bizim büyük dedemiz oradan gelmeymiş. Arnavutluk'tan. Artık Makedonya'dan mı, Elbasan'dan mı bilmiyorum yani tam olarak da. Arnavut olduğunu biliyorum. Oradan gelmeymiş. Efendim, geldikleri zaman herhalde bunlar, bilmiyorum artık nedense bir hapis davaları olmuş. Bunlar hapisteymiş. Üsküdar Toptaşı cezaevinde bunları Sultan Hanım, yani Atik Valide Sultan Hanım bunları af çıkartmış, azat etmiş. Azat edince efendim bunlar, ya biz ne yapacağız? İş yok, güç yok yani o zamanki zamanda. O zaman o Sultan Hanım onları buraya yollamış. Sultan çiftlik yani burası çiftliğiymiş Sultan Hanım'ın. Oraya götürün bunları demiş, orada ziraat yapsınlar, eksinler, biçsinler, yesin, orada yaşasınlar demiş. Bunlar tabii zamanla evlenmişler falan. Benim o büyük dedem burada Reşadiye köyünün arkasında Ayvalı Çiftliği diye bir çiftlik varmış ormanda. O çiftliğin korucu başısı varmış. Korucu başısının kızınla evlenmiş. O da Arnavutmuş. O kızını vermiş ona, öyle evlenmişler. Öyle türemişiz yani. 40-50 hane falan bir şeydi bizim burası. Yani şu oturduğumuz yerden artık hiçbir aşağı hiçbir ev bir şey yok. Hep arazi kullanmak için. Çarşı pazar yok. Üsküdar'a gitmemiz lazım. Üsküdar'da hala Cuma pazarı vardır. Duymuşsunuzdur belki Üsküdar'da. O zaman da hep Cuma pazarı vardır. İşte ayda yılda bir bizim büyüklerimiz Cuma pazarına giderlerdi. Orada alışveriş yapılırdı tabii şehir olaraktan. Üzerimize giyecekler, ayakkabı, şuydu bu falan alınırdı böyle. Oraya inerlerdi. Fakat öyle bir, orası Üsküdar da ufak bir yerdi. Mesela biz gene de çocukken gittiğimiz zaman Üsküdar'a herhangi bir esnafa sorardık. İşte ben filancının oğluyum, babam geldi mi buraya? Oğlum baban gelmedi buraya daha bugün derlerdi. Yani tanırdı bile, herkes bilirdi, tanırlardı.
Bir asıra yakın bir yaşam öyküsü onunki. Güzellikleri kadar acılarıyla da hafızalara kazınan. Zorluklarla geçmiş bir yaşamın öyküsünü aktaracağız sizlere. 87 yıllık bir çınarı, Hüseyin amcayı tanıyacağız.
Ben 1241 doğumluyum. Yani 1925'e geliyor. Bize derlerdi ki horozlar.
Yani eski ismini sonra Mutlu diye almışlar. Bizim evimiz iki katlı evdi böyle. 6-7 oda vardı böyle ayrı ayrı. Biz horozlar deyince çok kalabalıktık böyle. Birinci Dünya Harbi'nden işte gelmişler buraya ev yapmışlar öyle. Yani ayrı ayrı yapmayalım, beraber yapalım da olsun. Yani altı oda bir oda tarafta, altı oda bir tarafta. Otel vardı. Hem otele bakıyorduk hem de ahır vardı, hayvanları yazıyorduk. Ben onları yazıyordum güya işte. Ondan sonra bir kanun çıkarttılar. Dediler ki İstanbul'da evi olmayanlar kendileri, yani biz devlet olarak şey vereceğiz. Yol parası vereceğiz. Gitsin kimler köye, bize geldik köy, tekrar köye. Burada 5-6 tane köy vardı. Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nda bütün köyler buradan kalkmış, kaçmışlar gavurlar geliyor diye. Çünkü onlar Birinci Dünya Harbi'nde galipmiş gavurlar. Belki oradan beri gelmişler. Ondan sonra dedem babaannem rahatsızmış, gelmiş gavurlar, kalk bakalım demişler. Ne demiş, ne kalkacağım ben demiş. Ben de hastam var falan demiş. Hasta masa bırak ya demişler. Kalk bakalım demişler. Almışlar. Zorla götürmüşler Üsküdar'a doğru. Dağdan, bayradan götürmüşler sonra. Onlara karşı gelmişler onlar. En nihayet Kayan dedelerdeler şurada. O da kesiyorlar. Gavurlar. Dedelerini kesiyorlar. Ondan sonra işte kesiyorlar. Çakallar, kurtlar, şunlar, bunlar gelip paramparça ediyorlar böyle. Yani kesikleri gibi hayvanlar yemişler böyle ya.
Bahçeleri vardı.
Bahçelere gidiyordu. Ben de camiye gidiyordum. Onu böyle görüyordum. Bir bakar yürüyordu böyle. Ben dedim niye yürüyor bu kendi kendine ya? Sonra işte babam onu alalım madem dedi. Çaldı böyle. İşte üç tane çocuk
Her ailenin bir çınarı vardır, kökleri toprağa
1956 doğumluyum. Çekmeköy, İstanbul doğumluyum. Çekmeköy doğumlu. Buradan yaya gidiyorduk Kısıklı'ya. Dudullu yok. Var köy. Aynı Çekmeköy gibi. İmranlı hiç yok. Kısıklı'ya gidiyorduk. Oradan aşağı tramvayla Üsküdar. Üsküdar'a çalışıyorduk Çamlıca. O zaman tabii o zaman öyle. Oraya geldik mi biz diyorduk İstanbul'a geldik sayıyorduk Kısıklı'ya geldik diye.
Yaşar amca 1936'da Çekmeköy'de açmış gözlerini dünyaya. Fakat ailesinin kökleri ülkemizin doğusuna, Ağrı'ya dayanıyor. Yaşar amcanın babası 1900'lerin başlarında ailesi katledildiği için askerlerce buraya getirilmiş. O da burada kendine yeni bir hayat kurmuş, evlenmiş, Çekmeköy'ü vatanı bellemiş.
Hayvancılık yapıyorduk. Mesela benim ismim var. Nereye gitsem insan ki Çekmeköy'de Kürt yaşar deyince durur herkes. Ermeni basmış köyü, büyükleri kaçan kaçmış. Çoluk çocuk kaçamamış, kaçamayanlar hayvanlara bu arazide kalmış. Anlatıyor babam 9 yaşında mesela. Ermeni öldürmemiş bunları. Ondan sonra Ermeni ilerlemiş. Askeriye Ermeni gittikten sonra bu köyde kalanları toplamış. Toplayınca babam iki kardeş koyunların başında almışlar bunlar. Demişler sizi okutacağız biz. Tamam, hepsinin ananız babanız kalmadı. Askeriye toplamış bunları, Halep'e götürmüş. Halep'ten buraya bakıyor, bu çiftliğe getiriyor babamı. Okutacağız. Bugün bakıyor okul gönderecekler diye bakıyor. Babamın hiç okuması yazması yok. Ne okula gönderen var ne bir şey. Herkese vermişler kâyalar. Sen bu yana, sen bu yana. Çok koyunlara çoban. Bunlar 7 kök var burada. Bunlara bozgunlukta verilmiş bu arazi. Fevzi'den. Geri kalanı buraya çekme dedim ya. Çekme, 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 topluyor, topluyor, oluyor burası. 35 hane, 35 haneden bizim açtığımız yerde 70 hane oldu. 70 hanede ben